Selam. Bu bölümde bir gün boyunca Fransız gibi beslenerek yemekleri lezzet ve besin değeri açısından değerlendireceğim. Popüler Fransız yemeklerinden yaparak tariflerini vereceğim. Fransız yemeği yapan birkaç mekanı deneyeceğim ve de Fransa'nın yemek kültürü hakkında müthiş şeyler anlatacağım. İyi seyirler. Çiğ yer misin?
Yok.
Ama bu çok çiğ bu. Bence bu çiğ yani. Bayılırım. Buhar masajı kettle'la. Yine heyecanlı ve bol maceralı bir güne uyandık. Güzel bir kahve yapacağız şimdi. Pardon, çok da güzel olmayan bir kahve yapacağız. Niye güzel olmayan olduğunu söyleyeceğim. Bugün ne yapıyoruz bugün? Dünya Mutfakları serimizin yeni bir videosunun içindeyiz şu an. yirmi dört saat boyunca Fransız gibi besleneceğim. Ve e, bakacağız Fransızlar ne yiyormuş, ne içiyormuş, bunları öğreneceğiz. Hem biraz genel kültürümüzü arttıracağız, hem de değişik lezzetler tadacağım. Gitmeyi düşündüğüm, istediğim bir iki yer vardı. Bugün oralara da gidip e, orada da bir şeyler tadacağız. Çok spoiler vermek istemiyorum videonun heyecanı kaçmasın diye. Burada da yine müthiş tarif vereceğim size. Hatta bir, iki, iki tane çok güzel tarif vereceğim yine Fransız mutfağından. Aynı zamanda e, favori çorbamı da. Bakın çorbayı çok sevmem, yalan yok ama bir çorba var ki bana çorbayı sevdirir. <laughs> Çok da abartmayayım yani de. <laughs> Çoğunuz eminim tatmamıştır daha önce. Hocam şey almadık, kupa almadık, gidiyoruz yani. Sen hemen geri geri bekle kardeşim benim. Bekle, hemen bir kupa alalım. Fransızlar kahvelerini çay bardağında içermiş. Bu arada en son geçen sene görüştük ya hocam. Bayağıdır görüşmedik. E dolayısıyla siz de en son geçen sene like attınız hocam. Bir senedir beğen butonuna basmıyorsunuz ya. Onu unutmayalım ya. Artık demlenmiş gibi görüyorum. Artık gözlerden hocam yani. Yıllarca biz de az filtre kahve içmedik yani. Bugün tabii ki French press kahve içiyorum. Çünkü Fransız gibi besleneceğimiz için adamlar adını vermiş hocam yönteme. Öyle içelim yani. Ama fark ettim ki herhalde en son iki sene olmuş mudur? French press'te kahve içmeyeli olmuştur yani. Yalan yok. Yıllarca ben de içtim French press'i ve söylüyorum, kandırıldık arkadaşlar. Evet, beş sene içmişimdir ve sürekli de böyle bunu böyle iyi bir kahve, iyi bir güzel bir kahve falan zannederdim böyle. Öyle içerdim yani. Sonra V altmış'la tanıştım ve hayatım değişti. <clears throat> Yani bir şans verin derim. French press öyle overrated. Hocam Fransızlar alınmasın, overrated. Hmm. Hmm. Je n'ai pas s'il vous plaît. <laughs> Hatırladın mı bunu nerede?
Yok.
Kardeşim ya şey, ayrılsak da beraberiz.
Oo.
Şimdi tabii ki güne güzel bir salyangoz yiyerek mi? Baş, başlamayacağız tabii ki. Ama bugün deneriz. Salyangoz deneriz artık. Ben bayağı bir baktım şimdi bu Fransız kültürüne. Ne yiyorlar, ne içiyorlar falan filan. Genelde aslında kahvaltıda akla ilk gelen şey ne? Kruvasan. Kruvasan gelir akla ilk. Geldi değil mi aklına? Ama aslında böyle her gün de kruvasan yemiyorlarmış. Asıl böyle geleneksel kahvaltılarında bir dilim tost ekmeği, yalandan tereyağı, reçel, yanında da Kahve. Buymuş hocam. Bu kadarmış. Ama şimdi bunu yersek olmaz. Neden olmaz? Mesela biri sana Türk kahvaltısını sorsa neyi anlatırsın sen? Serpme kahvaltı, beş bin çeşit böyle falan fistan. Ama normalde millet sabah alıyor iki poğaça <laughs> simit yoluna bakıyor yani. Ya da işte yulaf mulaf yiyor yani. O yüzden pratiğe değil, biraz işin kültürel tarafına baktığımız için gideceğiz şimdi bir kruvasan yiyeceğiz. Fransızlar genellikle kahvaltı, öğle yemeği ve akşam yemeğinden oluşan üç ana öğünle beslenirler. Yaygın bir ara öğün alışkanlıkları yok. Bu konuda bize benziyorlar. Fransız devriminden sonraki kolonileşme döneminde mutfakları da güçlenmiş ve zenginleşmiş. Yemek pişirmenin sanatsal yönünü öne çıkararak diğer mutfaklardan ayrışmışlar. Zaten kültürel yemeklerine bakarsak hepsinin bir şekil şukul peşinde olduğunu görebiliyoruz. Mesela kruvasan. Aslında bildiğin hamur işi ama tipe bak. Çok karizmatik. Ben de bu videoda kahvaltı için şöyle güzel bir kruvasan yemeye karar verdim. Instagram'da bir süredir önüme çıkıyordu zaten. Fırsat bu fırsat dedim ve kruvasan avına çıktım. İşler beklediğim gibi gitmedi. Şimdi aklımda birkaç tane kruvasancı mekan vardı. Birine baktık. Ana baba günü. Tıklım tıkış. Oturacak yer bile yok. Sanırım bugün herkes Fransız gibi beslenme videosu çekiyor anladığım kadarıyla. Şimdi bir yan sokakta bir alternatifimiz daha var. Ona gidiyoruz. Umarım orada yer vardır. Yoksa da artık böyle koyun koyuna kardeş kardeşe yiyeceğiz orada bir şekilde yani hocam. Kruvasan için çıktık yola, artık gidiyoruz. Abi zaten oranın şeyi de yani vitrinde bir şey görünüyordu. Bayat görünüyordu hocam. Fark ettin değil mi? Bir şey vardır ya böyle alışverişte iki şey arasında kalıp birini seçince öbürünü gömmeye başlarsın böyle eve gidene kadar, onun gibi hocam. Sonunda boş masası olan bir kruvasancı buldum. Çıtır çıtır mis kokulu kruvasanlar bana bakıyor. Evet, zar zor yer bulduk. Gerçekten çok kalabalıktı. Bu kadar kruvasan neden yeniyor ben anlamadım gerçekten. Bayağı iyi görünüyor bu arada. Hocam nasıl? Bu sade. Sade sene abi bir şey. <laughs> Bir şey rica ederiz yani. Bu da e, bademli. İçinde de badem ezmesi varmış. Önce sadesine şöyle bir girişiyorum. Hocam bu nedir hocam? Bak tazelikten ölüyor. Nasıl abi? Acayip gözüm döndü şu an yani şu pastane kokusu çıldırtıyor beni. Bir an önce hemen atmak istiyorum ağzıma. Hamur işi yemeyeli gerçekten uzun zaman oldu. Hmm. Çok iyi. Yoğun bir tereyağı tadı geliyor. Bayağı iyi. Keyifli bir kahvaltı. Tabii makro açısından aynı şeyi söyleyemem yani. Full karbonhidrat veya bunu yaracaksın, arasına bir yumurta kıracaksın hocam. Bu arada mesela Fransız kahvaltısında ünlü krep de var. Ama krep de böyle onlarda şeymiş. Özel günlerde ya da böyle hafta sonu falan yapıp yenen bir şeymiş. Yani bizdeki sucuklu yumurta gibi falan herhalde. <laughs> Sürekli yenmiyormuş yani. Çok iyi ya. Bayağı iyi. Neyse dur şimdi hemen yumulmadan şu bademliği de bir keselim. Bunun içinde badem ezmesi varmış.
Değiştirelim istersen, al önüne.
Alayım abi. Onu da yiyeceğim bu arada. Şöyle ki. Tadalım, hemen tadalım, hemen.
Bu inanılmaz iyi oğlum. Bu bu kadar iyi olmamalı. Şekerli ama. Ben daha bir sade badem tadı falan bekliyorum. Şekerli ve bu beni çocukluğuma götürdü bu. Tadı bir şeye benziyor. Ne bu ya? Ne bu abi? Böyle çocukken yediğim bir abur cubur mu bisküvi mi?
Badem şekeri.
Badem şekeri ne ya? <laughs> Dizi değil miydi? <laughs> Hmm, çok nostaljik ya. Vallahi hatırlayamadım. Ama başka bir şey hatırladım şu an. Bizim Temel, bizim Temel. Geliyor, geliyor bizim Temel. Fransa'da yaşıyormuş, Fransa'da. Ve hep anlatıyormuş Dursun'a. Burası şöyle güzel, böyle güzel. Şunlar var, bunlar var falan filan. Bir gün artık yolu düşmüş Dursun'un. Temel'in yanına Fransa'ya gitmiş. Demiş ki ulan Temel, bugüne kadar anlattığın ne varsa ne demiş bana da göster. Şu Fransa'yı senin gibi bir gün yaşayalım. Abi gitmişler, güzel yemeklerini yemişler. Gezmişler. Şehri, semti bir turlamışlar. Temel her yeri tanıtmış buna. Yemekleri tattırmış falan filan. Akşam eve gelmişler. Sonra demiş ki nasıl demiş Dursun'um, beğendin mi demiş Fransa'yı. Dursun demiş ki ya Temel'im demiş beğendim ama bir şeyi unuttun demiş. Temel şöyle bir düşünmüş. Yok demiş ya, her şeyi yaptık, bir şey unutmadık. E beni şeyle tanıştıracaktın demiş ya. Hasan'la tanıştıracaktın demiş. Demiş Temel demiş ki ya Hasan kim? O ya, ya demiş Temel hep bahsediyorsun ya Hasan Hasan diye burada. Ya demiş Hasan kim ya? Benim demiş şöyle bir tanıdığım yok burada demiş. Ya demiş Kuru Hasan ya demiş. <laughs> Kuru Hasan deyip duruyordun demiş ya. <laughs> Hocam nasıl?
Güzel abi.
yüzde yüz kendim yazdım bu fıkrayı.
Gerçekten mi?
Evet abi, dibine kadar bu fıkranın e, şeyi benim. Mimarı benim. Heykeltıraşı benim bu fıkranın.
Ozan'ı da denebilir.
Ozanı da denilebilir. Güftecisi de denilebilir. Sana bu işkenceyi daha fazla yapmak istemediğim için burada keselim. Biz bunları mideye indirelim. Sonra devam ederiz. Bu arada yüz yirmi gramlık sade bir kruvasan yaklaşık dört yüz seksen kalori, elli beş gram karbonhidrat, dokuz gram protein ve yirmi beş gram yağ içerir. Sevimli görünüşüne aldanmayın. Kalori bombası bunlar. Vallahi iyi yedik ha. Çok keyifli, iyi başladı video. Bol bol yemeye devam edeceğiz. Arada ufak tatsızlıklar olacak. Mesela şimdi eve giderken yolda uğrayıp bir salyangoz alacağız hocam. Umarım buluruz.
Abi niye tatsızlık olsun ki?
Umarım.
Belki iyi olacak.
Umarım buluruz. Bilmiyorum, belki de çok lezzetli. Yani deneyeceğiz işte ya. Gidelim ve güzel bir çorba yapalım böyle. Güzel ama iyi bir çorba yapalım evde. Salyangoz ve diğer malzemeleri de alıp eve geldim. Şimdi Fransız yemeği olan chicken fricassee yapacağım. Bir orta boy soğanı küp küp doğrayarak başladım. Daha sonra beş yüz gram mantarı da soyduktan sonra ince ince dilimledim. Mantar doğramak kadar keyifli çok az şey var bu arada. Yumuşacık. Küçük bir tencereyi ısıttım ve sıcakken iki yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Soğanları da atıp renk alana kadar pişirdim. Daha sonra mantarları da ekledim. Tuz ve karabiberini de verip mantarlar da pişene kadar bunları birlikte çevirdim.
Bu sırada beş yüz gram tavuk göğsünü aldım ve yatay keserek incelttim. Sonra da hışımla dövdüm. Üzerine tuz ve karabiber serpiştirdim. Mantarlı ve soğanlı iç harcım hazır. Cillop gibi beni bekliyor. Tavuk dilimlerinin arasına bu harcın bir kısmını ekledim ve Hatay usulü soslu döner gibi sardım. Fırın kabına sakince yerleştirdim ve kalan iç harçla da boşlukları doldurdum. Daha sonra geniş bir kaseye iki yüz gram kremayı bocaladım. yüz gram beyaz peyniri sıkarak ekledim. Bir avuç dereotunu ince ince doğrayıp ekledim. Bir tane de yumurtayı karizmatik bir şekilde kırdım ve çılgınlar gibi çırptım. Fırın kabında canı sıkılan tavukların üstüne döktüm ve son olarak da elli gram mozzarella'yı rendeleyip serpiştirdim ve fırına gönderdim. yüz seksen derecede otuz dakika pişecek. Biz de o sırada favori çorbalarımdan biri olan soğan çorbasını yapmaya başlayalım. İki tane soğanı aldım ve uzun ince doğradım. Aşık Veysel'e saygılarımı sunarım. Tencereye bir yemek kaşığı kadar tereyağını atıp erittim ve bir tatlı kaşığı kadar da zeytinyağı ekledim. Soğanları içine gönderdim. Tuzunu da atıp pişirmeye başladım. Birazdan tarif kitabı için indirim kodu vereceğim. İzlemeye devam edin. Ara ara çevirerek karamelize olana kadar pişirdim. İyice kıvama geldiği zaman üzerine iki yemek kaşığı elma sirkesi ve bir yemek kaşığı un attım. dört yüz mililitre kadar da su ekleyip kaynayana kadar pişirdim. Bu aşamada şarap da eklenebiliyor tarife bu arada. Fokurdadıktan sonra bir iki dakika daha pişirdim ve son dokunuş olarak kekik ekledim. Ve soğan çorbam hazır. Bir Fransız bunu çıtır ekmeksiz yemez. Küçük bir tavaya biraz zeytinyağı ve sarımsak tozu atıp iki dilim tost ekmeğini yapıştırdım. Çıtır çıtır olana kadar çevirerek kızarttım. Bunları da çorbanın yanına sapladım. Şu görüntüye bakın. Chicken fricassee de pişti artık. Fırından çıkardım. Müthiş görünüyor. Bir parçasını tabağa alıp üzerine biraz daha harç ekledim. Tam bir Fransız öğünü oldu. Hadi yiyelim. Oğlum çok inanılmaz heyecanlıyım şu an. Çünkü soğan çorbası benim bugüne kadar yiyip de böyle en çok aklımda iz bırakan çorbalardan biridir. Ee, bunu bizim okulun yemekhanesinde çıkardı. Orada yemiştim. Hatta ilk yerken böyle görmüştüm soğan çorbası. Kötüdür ama hani bastık bir buçuk lira öğrenci şeyimizde yiyelim. Kalori kaloridir mantığıyla yemiştim. Sonra bayıldım. Belki de o beklentimin düşüklüğü şey yapmıştır. İlk defa kendim yaptım. Ee, bir de ben yapınca bir şey çok daha güzel oldu. <laughs> Şimdi tadacağım bakalım. Dur, ekmeğe girişmeden önce. Evde şu an zaten mükemmel bir böyle tatlı tatlı soğan kokuları var. Bir defa kıvamı tutturmuşum beklediğim gibi. Hmm, çok iyi. Çok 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 iyi. Bunun bu kadar iyi olmaması gerekiyordu. Bu beklediğimden çok daha iyi oldu, çıldıracağım ya. Mükemmel. Daha önce denemediyseniz ön yargılarınızı kenara bırakın ve soğan, soğan çorbası, <laughs> soğan çorbası <laughs> mutlaka deneyin. Burada da zeytinyağlı, hafiften sarımsaklı çıtır ekmeğim vardı. Birazcık yumuşadı tabii şu kısmı. Çaya banılmış petibör gibi. Hmm.
Oğlum çok iyi ya. Çok iyi. Şimdi soğana çok boğulmadan. Hop. Neydi bunun adı ya? Chicken fricassee. Chicken fricassee. İtalyano'ya kaydık hocam. Chicken fricassee'yi şimdi deneyeceğiz. Bakalım, bakalım, bakalım. Mantara bayılırım. Peynir severim. Tavuk zaten. Zaten. Yani sevmediğim hiçbir şey yok şunun içinde. Şöyle hepsinden toplayalım abi. Kremasından, bilmem nesinden, tavuğundan, hepsinden aldık. Hmm, değişik bir kokusu var. Mantarın kokusu biraz daha ağır basmış bunda. Kremalı mantar kokusu var daha çok. Oğlum bu da çok iyi oldu ya. Bu da çok iyi oldu. Birazcık dereotunu fazla kaçırmışız ama. Chicken fricassee. Chicken, chicken fricassee de gayet güzel. Çok iyi. Fransız mutfağı şimdilik bizi güldürmeye devam ediyor. İlerleyen şeylerde bakalım nelerle karşılaşacağız. Nerede hocam salyangozumuz?
Bu zordu.
Salyangoz bizi bekliyor. Salyangoza kadar şimdilik mükemmel gidiyor. Bu arada yeni yılda tarif kitabına zam geleceğini söylemiştim ve geldi. Ama abi zam geldi tam ben alacaktım kaçırdım falan filan diyenler için müthiş bir indirim yapıyoruz şimdi. Yeni yıla hem böyle bir başlangıç. Yeni yıl yeni planlar. Bu yıl ben değişeceğim abi. Fiziğimi değiştirmek istiyorum. İyi beslenmeye başlamak istiyorum diyenler için bunu böyle lezzetli şeylerle yapmayın. Güzel, kaliteli ve pratik tariflerle daha da önemlisi yapın diye yetmiş iki adet fit tarif içeren, kahvaltı, tatlı, ara öğün, her şeyi içeren mükemmel tarifimde indirim yapıyoruz. Kodumuz ne olsun hocam? iki bin yirmi üç olsun hocam. İlla yaratıcı mı olacağız ya? Gerek yok abi. iki bin yirmi üç koduyla indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Açıklamalara linki bırakacağım. fityemek nokta com'dan Trink kitabı çekin. Hayat boyu yanınızda sizin sağlıklı beslenmenizde, yolculuğunuzda bir arkadaşınız, bir sırdaşınız, bir yoldaşınız olsun. Nasıl?
Güzel.
Güzel hocam. Yemekler çok iyi be. Hazırladığım chicken fricassee toplam dört porsiyondu. Bir porsiyonun besin değerleri şu şekilde. dört yüz yirmi iki kalori, on gram karbonhidrat, otuz altı gram protein ve yirmi altı buçuk gram yağ. Soğan çorbası da toplam iki kase çıktı. Bir kasenin besin değerleri şöyle. yüz yetmiş kalori, on dört gram karbonhidrat, bir buçuk gram protein, on iki buçuk gram yağ. iki dilim yağlı kızarmış ekmek de yüz doksan iki kalori, yirmi üç gram karbonhidrat, beş buçuk gram protein ve sekiz nokta üç gram yağ içeriyor. Fransızlar yemek saatleri konusunda katıymış. Mesela öğle yemeği saati on iki ile on dört arasındaymış. Saat on dörtten sonra bir lokantaya gittiğinizde sizi reddedebilirlermiş. Yıllar önce bir gün sabah sekizde kızarmış piliççi görmüştüm ve çok canım çekmişti. Hemen içeri girip bir tane almak istemiştim. O amca da beni reddetmişti. Çok üzülmüştüm. Ama pes etmemiştim ve öğleden sonra gidip gözüme kestirdiğim o pilici almıştım. Kader cesurların yanındadır. Fransız mutfağı tatlı konusunda da çok başarılı. Sufle, profiterol, krem karamel, ekler, rokoko gibi birçok ünlü tatlısı var. Bunlardan gözüme daha önce hiç yemediğim krem karameli kestirdim. Hadi tadına bakalım.
E tabi şimdi bu videoda krem karamel tatmamak olmazdı. Olmazdı, yakışmazdı. Ee, birazcık kaşığım büyük. Tatlı kaşığı yok. Evde yok yani. Niye yok? Çünkü tatlı kaşığı almak tatlı yemeğe bir teşebbüstür. Ona bir ön hazırlıktır. Yakışmaz. Tatlı kaşığı olmamalı evlerde bence. Ee, diye durumu kurtardığımı düşünüyorum ve tadıyorum hocam. Şöyle giriyorum. Bu böyle altı muhallebi, üstü de karamel tabakasından oluşan. Bak altında da ufaktan bir caramelizing görüyoruz. Tatlı. Şu an mükemmel kokuyor. Hmm. Çok iyi ya. Yumuşacık. Ya böyle tatlıyı <coughs> şey değil mi? Hassasiyetim o kadar şey ki tatlı direkt vefat ediyorum. Hmm. Tatlı övmeyi sevmiyorum videolarda ama gerçekçi yorumumu yapıyorum. Tabii ki sağlık kısmını böyle bir kenara bırakarak yorumlayacak olursam inanılmaz lezzetli bir şey yani. Kötü olmasını kimse beklemez bunu zaten. Gerçekten akıyor. Video ayağına yine götürüyoruz tatlıları. Hmm. <laughs> Bu arada geçen video koltuklara bayılmışsınız. Nasıl hocam koltuklar? Şahsen ben de bayıldım yani. Yalan yok. Buradan Kargılı Mobilya'ya bir kez daha teşekkür edelim. Kendilerine bu güzel hediyeleri için. Bu yumuşacık. Deri değil bu arada. Koltukla ilgili geçen videoda bayağı bir soru gelmişti. Deri olduğunu zannedenler olmuş. Deri değil. Biraz derimsi görünüyor videoda ama doğru. Gayet yumuşak, konforlu, mükemmel. E, modelin adı da şeydi. Sezgi. Sezgilerim güçlüdür hocam. Güzel de ben bunu bitirmeyeyim şimdi, bayılırım. Uyuyakalırım yani. Bu beni bir çarpar. Yeterince kafi düzeyde krem karamel e, tükettiğimi düşünüyorum. Son bir parçacık daha atılır. Bir porsiyon krem karamel ortalama üç yüz kalori, otuz iki gram karbonhidrat, on iki nokta dört gram protein ve on bir buçuk gram yağ içerir. Fransız mutfağı bölgelere göre de büyük farklılıklar gösteriyormuş. Deniz kıyısındaki bölgelerde daha çok midye, karides, ıstakoz gibi kabuklu deniz canlıları yenirken iç bölgelerde daha çok kırmızı et, mantar ve peynir tüketiliyormuş. Bir de şarap, peynir ve tereyağı konusunda hassaslar. Fransız peynir çeşidi sayısı bini aşmış. Şaka gibi. Sıradaki öğünüm için Fransız mutfağından croque monsieur yemek için Fransız yemekleri yapan bir restorana gittim. Şimdi çok güzel bir şey yiyeceğim. Yavaşça gösterelim hocam. Croque monsieur ismi. Ee, sandviç de Fransızlarda önemli bir yere sahipmiş. Bu da sandviçimsi bir şey. İnanılmaz kokuyor bu arada. Şöyle hocam. İçinde yumurta var, peynir var. Some kind of diğer şeylerden var. Kokusu gerçekten mükemmel. Şöyle biraz Bülent böreğe benzedi ama yiyorum hocam. Üzerinize afiyet. Hmm. Çok iyi. Acayip iyi. Yani yumurtalı tost gibi. Ama onun çok çeşitli tatlar sırayla böyle hissettiriyor kendini falan. Güzel. Peyniri de bayağı iyi.
Hmm. Sabah için kahvaltı alternatiflerimizden biri de French toast'tu mesela. Sonra dedik ki gideriz bunu yeriz. Zaten arada bir şey yapıyordum. Gidip denemek lazım falan. Bugüne şeymiş. Bu Croque Monsieur'yu. İsmi nasıl hocam? Croque Monsieur.
Değişik.
Kıl bir ismi var değil mi? Croque Monsieur. Güzelmiş. Keşke ama en son bunu yeseydik. Şimdi geriye çünkü şey kaldı. Salyangoz yiyeceğiz evde. O biraz kötü. Kenarından bir lokma ayırsak mı kenara en son ağza atıp?
Belki de iyidir abi, nereden biliyorsun?
Abi ne bileyim. Bunun kadar iyi olmasının imkanı yok bence. Sonuçta konserve bir şey. Yani isminden dolayı insan şey oluyor. Deneyeceğiz ama. Sıkıntı yok, deneyeceğiz. Ne yapıyoruz bugün? Deneyim. Deneyliyoruz. Şimdiye kadar bayağı iyi gidiyoruz. Beğendim, bunu da beğendim. Fransız mutfağı başarılıdır diyebilir miyiz hocam?
Son öğünü görmeden demeyelim.
Doğru. Göreceğiz. Sıra salyangozda. Erteliye erteliye video sonuna kadar getirdik artık. Kaçarımız yok yani. Bir de kaç market gezdik onu bulacağız diye ya. Buraya kadar her şey çok güzeldi. Keyifle son lokmalarımı mideye indirirken günün son öğünü olacak salyangozlar evde beni bekliyordu. bir milyon aboneye ulaşmış olsak da henüz hiçbir videoda börtü böcek yemediğim için gerçek bir YouTuber sayılmıyordum. Milyon plaketimi gururla taşıyabilmek için bunu yapmalıydım. Kaçınılmaz son artık hiç olmadığım kadar yakınım. Hadi bitirelim şu işi. Evet. Kaçınılmaz sona geldik artık. Bu videoda bunu denememek olmazdı. Şöyle bir salyangoz konservemiz var. Şimdi üzerine ben baktım. Salyangoz eti, su, tuz, sarımsak tozu varmış. Ama nasıl şey yapacağımız yazmıyor. Yani pişirmek gerekiyor mu, gerekmiyor mu falan. O yönden bir eksikliğim var. Bilgi eksikliği. Ee, yüz gramında on yedi nokta sekiz gram da protein varmış. Güzelce bir proteinimizi alırız buradan şimdi. Açıyorum hocam.
Hadi bakalım neymiş bu, görelim.
Elime değecek o artık ya. Ben de parmağını yalarsın ama yalayamıyorum da şimdi. Aldın mı kokuyu? Yani böyle garip bir koku var. Ama bu çok çiğ bu. Bence bu çiğ yani. Bunu...
Tamam bir dene bakalım. Çatal var abi yanında.
Tamam abi, elim şeyli ya. Normalde yeni tatlar denemeye açığımdır yeme içme konusunda. Ama ne bileyim, salyangoz bir garip abi. Çocukken bunun gözüne parmağımızı değdirirdik, böyle içine sokup tekrar çıkarırdık. <laughs> Yok abi bu çiğ ya. Bu böyle yenmez. Bunu pişirelim. Baksana bıçak girmiyor oğlum. Geri sekiyor. <laughs> Deneyeyim mi ya, ne olur? Konserve yani. Konservelenen bir şey çok zehirleyemez herhalde. Aa şey ya, midye dolma gibi kokuyor şimdi. Normalize ediyorum abi, mideye şey yapmaya çalışıyorum. Tipi de şöyle abi. Abi şeyi falan var ya arkadan. <laughs> Böyle yere yapışma e, aparatından var. <laughs> Baksana abi, görünüyor değil mi ya? Net bir şekilde.
Evet abi. Afiyet olsun bu arada.
Tamam. Kıçından çok az satmayı deneyeceğim.
Hepsini at abi ya. İkiye mi ısıracaksın onu ya?
Atmam hepsini oğlum, saçmalama, şey çiğse yenmez yani.
Ay, <laughs> oha, çok kötü lan. <laughs> Hiçbir tat almadım ama ısırdıktan sonra ne ısırdığıma baktım ve o kıçını gördüm hayvanın. Oğlum pişirelim ya bu böyle.
Tamam abi pişirelim.
Bunu bir tavada bir ufak döndürelim sonra yeriz. Of, çok kötü oldum ya abi. Tans Aa, tansiyonum burada. <laughs>
Evet, nedir gidişat?
Abi şimdi güzel bir şey pişireceğim. Madem pişireceğiz düzgün pişirelim abi, değil mi? Hep beraber yiyeceğiz bunu ne de olsa yani. Burada yemişken abi siz de yiyeceksiniz tabii.
Nasıl yani?
Burada bir şey ben miyim?
Yeriz abi, biz sizin senin gibi süt müyüz?
Çiğ yer misin?
Yok.
Bunun suyunu aslında yüzüne süreceksin. Cildi güzelleştirir hocam. Abi tereyağımız hazır.
Tamam. Biraz da sarımsak.
Abartmayalım oğlum, o kadar. Tadını almak lazım. Sekiyormuş geride.
<laughs>
Oğlum kendimi çok yoklukta hissettim lan. <laughs> Ben yani yokluktan yiyecek gibi hissediyorum, anladın mı? Yalnız fena görünmedi ha. Ulan tereyağı var ya.
Ne zaman pişer?
Ne bileyim abi. <laughs> Her gün yaptığım şey sanki öyle. Aslında şey bu ya, tipi falan bir ahtapot gibi. Öyle düşünürsek çok bir şey yok. Küçük ahtapot, küçük bir ahtapotun kolları bunlar gibi yani. Bunu da yazın oğlum, yazın bak. Satıyorsunuz bu konserveleri. Buna yazın. Çiğ mi yeniyor, pişirmek mi gerekiyor? Bunu çiğ çiğ yiyip ölür falan millet ya. Madem şey yapıyorsun, <laughs> Müslüman mahallesinde salyangoz satıyorsan bunu yaz yani de. Bilinsin yani, bunun şeyi mi var ya? Medium iyi midir?
İyidir abi. Bilmiyorum ya.
Bir defne yaprağı falan.
Hayatımızda yemedik ki.
<laughs> Beklediğim gibi olmadı bu arada. Ben bunu şey bekliyordum. Bir anda bütün suyunu salıp ıspanak gibi yok olur sanıyordum. Hiç öyle şeyler olmadı yani.
Abi bir tane ye bakalım ya.
Şimdi mi?
Ne?
Olmuş mudur diyorsun. Ama bak iyi oldu ha. Niye biliyor musun?
Niye?
Şimdi mesela biz bir sağlıklı beslenme kanalıyız. Ve bu videoda gittik abi. İşte tatlı matlı yedik böyle, milletin iştahını açtık böyle hani. Çok da sağlıklı olmayan besinlerleri, çok da iyi olmayan ama lezzetli olan şeyler falan yedik. Bunları deneyimledik. İzlerken şu ana kadar iştahlar açıldı. Herkes böyle kafada şey kuruyor. Video bitsin de bir yemek yiyeyim falan. <laughs> Şu an yok ettik onu. <laughs> Sıfırladık. Başladıkları noktadan geriye düştüler yani şu an. Tamam ya, ben hem psikolojik olarak hazırım şu an hem de bu tereyağını çekti falan. Oldu bu.
Tamam, burada mı yiyeceksin?
Bunu yok masada yiyelim hocam, o kadar ışık kurduk.
Tamam, hadi gidelim.
Let's go. <laughs> Evet. Bu arada güzel koktu pişince. Şekilsiz'inden alacağım.
Ne oldu abi?
Oğlum ne bileyim ya. Millet şey yapıyordu böyle. Gerçek bir YouTuber değilim abi ben galiba ya.
Evet.
Millet neler yiyor oğlum bu. Ne ki bu yani?
Aynen öyle.
Bu yap yap oha diyorum falan, onlara bunu şey yapsak suyunu çeker böyle pipetle devam eder yani. Biz daha şunu yiyemiyoruz abi. Oğlum gerçekten zormuş lan. Yani video varken yenir bir şekilde <laughs> diyorduk da insan şey yapamıyor yani, kendine yediremiyor. <laughs> Kendi kendine yediremiyor yani. Hocam tadıyorum artık. Bu kadar uzatmanın alemi yok. Süt değiliz Allah'a şükür.
Evet abi. Herkes bekliyor.
Tamam. Oha ama.
Hı hı.
Bir şey diyeyim mi?
Güzel.
Yani tat açısından hiçbir sıkıntı yok. Ve bu yiyebileceğim bir tat yani. Ama
Doku.
ee, ya doku deme ya. <laughs> Doku deme abi. Dilinin üstünde hissediyorsun o tırtıklarını, pütürlüklerini. Ve önünde de görüyorsun ya, o böyle şey yapıyor. Az bir tuz atayım ya şuna. Bir şey oldu.
At abi.
Tuzsuz abi, tuzsuz. O yüzden yiyemiyoruz yani. Ulan bu kadar da baharat atıp ekmek arasına koysak kokoreç diye yeriz zaten. <laughs> Abarttık biraz bunu. Sade sade yemek lazımdı ama demin çiğmiş harbiden bu arada. Jöle gibiydi. Şu an et kıvamına geldi. Kıvamı tam şey. Midyenin içi gibi. Midye <laughs> yok yok kabuğu gibi yani.
Midye.
Midye gibi tadı. Midye. <laughs> Küçük bir midyecik gibi. Okey, alıştım. Şu an
Dokusu rahatsız etmiyor mu?
yerim. Yoktu. <laughs> Dokusu deme ama ya.
Yap- Yapışma aparatı.
Sorgulamadığın sürece hiçbir sıkıntı yok bu arada. Yani ekmek arasında ver, verilse <laughs> ara ara geliyor da gördüğüm için. Gerçekten tadıyla ilgili hiçbir dert yok ya. Tadı fena değil yani.
Tek sıkıntı yapışma aparatı mı?
Evet, yapışma aparatları ve şu e, onun görüntüsü aynen. O görünmese çok bir sıkıntı yok ama o çok tanıdık olduğum bir şey. Yani bir yağmurlu havada <laughs> yağmur sonrası dışarıda yürürken her yerde gördüğüm bir şey o yani. Ya da böyle çantana tutunur, böyle yavaşça kaldırırsın falan. Yani sadece hiç böyle düşünmemiştim daha önce. Ee, de bunlar hep ne bileyim abi ya. Şunu da yemeyelim yani ya. Vallahi alıştım.
Ya.
Akıyor yani, yiyesim geliyor yani. Şey diye yemiyorum yoksa yoksa tattım derim bitiririm, anladın mı yani?
Allah Allah. Ya.
Ama iyi abi, akıyor. E şimdi sıra sizde hocam. Artık yani şimdi sıra sizde. Korhan.
Kanat atsın ya.
Tadacak abi o zaten. Allah'ın emri.
Ben tatmam abi.
Tadacaksın oğlum, öyle bir şey yok. Önce güzel bir incele ama onu. Şöyle bir bak abi.
Abi şu sarkan falan ne?
Ya o bir şey hayvanım, ben de bilmiyorum da. Çok bir önemi yok. Önemli olan...
Bağırsağı abi. Çok kötü.
Harbi mi?
Bu, bu yen, yenecek bir şey değil.
Abartma abi ya.
Abi.
Bir tane daha at, alışacaksın.
Abi çok tamam yeter bir tane benden.
Hayır hayır, bir tane daha, bir tane daha. Ve çiğnerken o şeye bak. Tamam, neyse abi, fanteziye girdik artık. <laughs>
Ya bir, bir baharat tadı mı geliyor? Bir tat geliyor.
Geliyor, geliyor.
Ne o? Abi biraz biraz çiğneyip yuttum. Kopmadı bile ya. ya. <laughs>
Abi bunun görüntüsü çok kötü ya.
Olur mu abi, mis gibi tereyağında çevirdik yani.
Kusmazsın değil mi Korhan?
Abi bilmiyorum, bir ufak kusabilirim yani.
Gıcırtı buraya kadar geldi.
Yo abi, yenir bu.
Güzel değil mi?
Abi yüz gramda on sekiz gram
Gayet de
on sekiz gram protein bu arada.
protein.
temiz. Temiz bu arada, bir tane daha yiyeceğim hatta.
Ama ağızda bir garip demir tadı gibi bir şey kalıyor ya.
Benim bir parça boğazımda kaldı ya. Yuttum geri sekiyor oraya, yapıştı tentakl'ı galiba.
Bir şey diyeyim mi? Tadı aslında güzel. Sadece o dokuda sıkıntı var ya. Gerçekten güzel yani bence.
Evet abi evet.
Bilmiyorum, bir makarnayla falan böyle bir iyi gidebilir.
Ne oluyor abi ne haber?
<sighs> Bir yudum su içeyim abi. Harbiden yapıştı boğazımda bir parçacığı. Gitti. Vallahi gitti. Vardı yani, kalmıştı şurada.
Böyle bir şey olamaz Emre. O...
Hissediyordum abi. Diyorum ve artık videonun sonuna geldik. Çok güldüm vallahi, çok keyifliydi yani. Bundan ara ara yapmak lazım. Keşke hepsini pişirmeseydik, eve biri geldikçe yedirtirdik böyle. Oğlum bu hastalık böyle demek ki ya.
Tabii oğlum nasıl?
Şeyler falan öyle, Orkun Işıtmak milletin evine gidiyor elinde acı sosla falan hani bir yerden sonra.
Çok eğlenceli abi.
Böyle bir çok eğlenceliymiş millete böyle şeyler yedirmek. Ay, yiyordum bak, yine dalgınlığıma geldi. Bu videomuz da böyleydi. Bir gün boyunca Fransız gibi beslenerek onların yemek kültürleri hakkında bir e, video hazırladık. Hem eğlendik hem öğrendik. Nasrettin hocamızın izinden e, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. E, hala e, abone değilseniz kanala şuradan abone olabilirsiniz. Buradan abone olabilirsiniz ve e, bu serinin İtalyano versiyonunu şuradan izleyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kitaptaki indirimi de unutmayın.